Daha fazla bekletmeden değerli organizasyona ev sahipliği yapan C X O Medya kurucu ortağımız sevgili Murat Yıldız'ı güçlü alkışlarınızla sahneye davet etmek
Adeta bir yıldız. Bu bir düğün olsaydı o düğün sahibiydi. Murat Yıldız.
Merhabalar, günaydınlar diyelim. Modumuzu yükselttiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Değerli dostlar, sabahın çok erken saatinde bu etkinlikte olduğunuz için hepinize çok çok teşekkürler. Biz, e, Sarper üç yıl oldu galiba, değil mi? Üç yıl. Yola çıkalım. Süper. Üçüncü C I O Zirvesi'nin on altıncı yılına da girdik. C I O ödüllerini gerçekleştiriyoruz. Bugün çok değerli dostluklar kurduğumuz arkadaşlarımız aramızda. Ee, iki bin yirmi beş oldukça zor başladı. Hepinizden hemen hemen aynı şeyi duyuyoruz. Zor bir yılda dayanışmanın olacağı bir yıla girdiğimizi düşünüyorum. C I O ofislerinin gerçekten de hem bütçesel anlamda hem de operasyonel anlamda zorlandıkları bir yılda bu etkinliklerin aramızdaki iletişimi arttırmak, yeni projelere vesile olmasını sağlamak için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Henüz daha yılın başındayız, enseyi karartmaya gerek yok. Dolayısıyla da keyifli, güzel işler yapacağımız bir iki bin yirmi beşin, e, hazırlığını bu etkinlikte yapalım istiyoruz. Bizim C I O WhatsApp gruplarında da bol bol konuştuğumuz konu, yılın birazcık böyle, e, zorlu geçeceğiyle ilgili, e, endişeler var. Umuyorum bu etkinlik bu endişeleri gidereceğimiz bir dönüm noktası olur. Dünya bambaşka bir yere gidiyor. Az önce gördünüz, işte bir yapay zeka ile konuşabildiğimiz, sahnede konuşabildiğimiz bir döneme girdik. Bu yıl ve önümüzdeki yıllarda yetkinlikleri arttırdığımız, şirketlerimizin I T gücünü yükselttiğimiz bir döneme girmek zorundayız. Ve Türkiye'deki iklim bundan bertaraf olamaz. Çünkü tüm dünya bu gelişime hızlı bir şekilde ayak uyduruyor. Biz üst yönetimlere, C E O'lara, C F O'lara, C E O'lara tekrar tekrar I T'nin itici güç olduğunu, şirketlerin dönüşümünde en önemli yakıt olduğunu tekrar tekrar anlatmak zorundayız. C X O Media ve Future of Consultancy olarak biz bu misyonumuzu hem etkinliklerle hem de yayınlarımızla yapmaya gayret ediyoruz. Sizlerin öneri ve destekleriyle de giderek bunları büyütmeye gayret ediyoruz. Her zaman eleştiriye, yoruma açığız. Hem Sarper hem ben gün boyu sizlerle de görüşeceğiz. Kendimizi geliştirmek için neler yapıyoruz, neler yapmamız gerekiyor, sizlerden de geri dönüş almak istiyoruz. Biraz programımız geç başladı, o yüzden ben de so-, böyle çok uzatmayayım.
Ee, Berrak, Ceyhun, tekrar sizi alayım. Çok teşekkür ediyorum. Sabahın bu erken saatlerinde şu salon müthiş bir görüntü. Umuyorum dediğim gibi iki bin yirmi beş hepiniz için bol bereketli olur. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Böylesine güzel bir e,
Çok teşekkür ederim.